Herkese merhabalar, ben Damla. Bu videoda ARINMA dönemi ile ilgili bir tane video çekeceğim. ARINMA döneminin ne olduğunu soracağınıza eminim. ARINMA dönemi dediğim şey bir kişinin beş altı ay boyunca bir tane odaya kapanıp bilgi bir şekilde geri çıkmasıdır. Ben de bu döneme girmek istiyorum açıkçası. Çünkü kendimi çok cahil bulmaya başladım. Bazı konularda eksiğim olduğunu fark ettim. Ve dedim ki benim bu, bu işkenceden kurtulmam gerekiyor ve ne yapabilirim diye düşündüğümde bir tane Daim İstemhan'ın podcast'ine denk geldim. Bu podcast'ini dinledikten sonra dedim ki bence bunun yaptığı şey bir arınma dönemi ve ben de bunu yapabilirim. Ve bu süreci de sizinle aktarmak istedim. Çünkü arınma döneminin sadece ülkeden yaklaşık onlarca kişinin değil de bence hepsinin yapması gereken bir dönemdir. Çünkü biliyorsunuz ki ülkede birçok cahil insan var ve bu cahiller yüzünden de demokrasi devam ediyor. Ve demokrasinin devam etmesi ülke ekonomisine bayağı bir etkilediğini siz de görüyorsunuzdur umarım. Buradan varacağım şey aslında şu, bir cahille benim oyum bir mi? Şimdi siz diyebilirsiniz ki bir kere demokrasiyi kaldırmaya ne dersiniz? Belli bir kişiler seçelim ve onlar sadece oy kullansın diyebilirsiniz. Fakat ben size şu şekilde yaklaşsam, ben bir sorunu ortadan kaldırmak yerine üzerine bir şeyle örtüyoruz. Direkt sorunu kaldırırsak, yani ülkedeki cahilliği gidersek nasıl olur dersiniz? Ve bunu özellikle söylüyorum ki ben büyük ihtimalle cahil kısımdayım. Ve cahilliğimden de fazlasıyla utanç duyuyorum. Bence ülkedeki bütün herkes böyle bir beş altı aylık bir döneme girse çok beş altı ay sonunda bu ülke tamamen yukarı falan kalkınabilir kültürel anlamda. Çünkü bu işler bu şekilde gider. İlk önce küçük bir adımmış gibi kitap okumaya başlarsın. Ondan sonra bir bakarsın kitap okumaktan odaların dolmuş kitaplarla. İşte bundan söz ediyorum ben de. Bütün ülke bunu yapsak demokrasiyi kaldırmaya falan gerek kalmaz. Çünkü ülkedeki herkes çok kültürlü ve bilinçli bireyler olur. Bu işler de böyledir ya. İlk önce kendini düzeltirsin, sonra çevreni. Çevrendekiler de daha sonra kendi çevresini. İşte ben de bu zincirlemeyi ilk başta kendim oluşturmaya karar verdim ve kendimden başladım ilk. Bu beş altı aylık dönemde videolarımın bayağı az olacağını belirt-, belirtmekteyim. Ve hatta daha fazla da artabilir. Çünkü o kadar çok kitap okuyacağım ki bu beş altı aylık bir dönemde. Birçok bilgim olduğu için birçok bilgi de paylaşabil-, paylaşabilme amacım olacak. Fakat belki de o kadar çok kitap okurum ki video çekecek zamanım olmaz. Çünkü video çekmek o kadar da kolay değil. Yaklaşık iki dakika ama büyük ihtimal ben bir saat falan uğraşıyorumdur, uğraşıyorumdur. Çünkü fazlasıyla ke-, kelimeleri tekrar ediyorum. İşte bu şekilde. Ben de bu sürecimi sizinle aktarmak istedim. Fakat en önemli şeyi de söylemekten kaçamayacağım tabii ki de. Kitap okumanın Türkiye'de az olmasıyla beraber toplumsal çürümeye de beraberinde gerek getiriyor. Toplumsal, toplumsal çürümenin verdiği gerginlikle herkes herkesi öldürmeye başlıyor. İşte bu herkes herkesi öldürünce Bir anda diyorsunuz ki biz nasıl bu hallere geldik? Biz yaklaşık on yıl önce biz bunlara asla normal karşılamazdık. Derdik ki ne kadar da cani insanlar. Ondan sonra bir bakmışız ki hepimiz onlara dönüşmüşüz. İşte ben de bunu söylüyorum. Suyumuz yavaş yavaş değil hızlı hızlı kaynıyor. Şu lafı duydunuz mu hiç bilmiyorum. Fakat bu lafı ilk benden duymanızı mutluluk duyarım açıkçası. Suyu yavaş yavaş kaynayan kurbağa yerinde durar, durar ve bir anda ölür. İşte ben de bundan bahsediyorum. Biz yaklaşık bu şekilde giderse bir yıla kalmaz ölürüz büyük ihtimalle. Başka ülkeler savaş açmaktan çekinilmez. Çekinilmez. Çünkü zaten ülkede bir ayrımcılık var. Herkes herkese cinsiyetiyle veyahut da görünüşüyle ayırt ediyor zaten. Bu ayrımcılığın önüne nasıl geçebilirim diye düşündüm. Ve dedim ki her olgunlaşmış insan başkalarını soyutlamaktan kaçınır. Bu kararı nasıl verdin diye sorabilirsiniz. Ben bu kararı şu şekilde verdim. Düşünsenize herkes sonsuz. E, sonsuz ömürlü olunca ne olacak? Herkes kendi, kendi dışındaki bireylere sonsuz adalet gösterecek. Neden diye sorarsınız. Sen bir kişiye adaletsizlik yaparsan karşındaki kişi de sana adaletsizlik yapacak. O, o sana daha alt tabakta olsa bile bir gün mutlaka o senden üst seviyeye geleceğine eminim. Çünkü bu olaylar böyledir. Karma dediğim şey olabilir bence. Herkes bir yukarı bir aşağı düşer tabii ki de. Sonsuz bir ömürden bahsediyoruz ne de olsa. Bu şekilde de herkes sonsuz bir adalet içinde olur. E sonsuzluğa en yakın kimdir? Daha büyük insanlardır. E ben daha büyük insanlara niçin saygı duyarım? Daha bilgili oldukları için. Ben daha bilgiliye ne derim? Olgunlaşmış kişi. İşte ben de bunu söylüyorum işte. Ülkedeki herkes olgunlaşmış olursa yakla sonsuz adalete o kadar da yaklaşmış oluruz diye düşünüyorum. Bu video bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz.